on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Zengin çalışsana sen de, ne telefonla oynayıp duruyorsun? Oho, spora mı geldin, telefonla oynamaya mı geldin?
Kerem komiser boş ver onu, boş ver, biz çalışalım, o sıska kalsın.
Dur canım arkadaşım, abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Oho, kime diyoruz ki?
Ya oğlum bir gidin ya işinize, siz çalışıyorsanız çalışın. Benim biraz telefonda işim var. <laughs> Ulan çok komikmiş bu da ya. Şuna bak şuna, işim var diyor, komik videolar izliyor.
Böyle sürekli asılı kalırsam boyum upuzun olabilir. Ben uzun boylu olmak istiyorum.
Ben de kaslı olmak istiyorum. Şu arkadaki Hulk gibi olmak istiyorum.
Merak etme Kerem komiser, biz çalışıyoruz, istediğimizi alacağız, sen hiç merak etme. Neyse ya, bayağı asıldım zaten, şurada başka hareket yapayım. Biraz da şöyle yapalım, böyle boyumuz daha rahat uzar.
Hadi lan hadi. Ulan geçemedim oyunu ya. Oho, bu hala oyun oynuyor. Biz ne yapacağız bunu ya?
Bir, hop, iki, işte böyle. Üç, of boyumun uzadığını hissediyorum. Ha, Kerem komiser bana bir şeyler oluyor.
Ha, ne oldu lan size böyle, ne oldu?
Ha, Kerem komiser boyuma bak, boyum uzadı.
Gördün mü zengin, gördün mü? Çalışmanın sonucunu aldık. Kerem oğlum çok kaslı olmuşsun. Ya zengin, demiştik sana çalış diye. Çalışırım ya, ne olacak, ben de çalışırım. Ben de sizler gibi kaslı ve uzun olabilirim. Ben de çalışacağım. Çekilin arkadaşlar, ben de başlıyorum artık spora.
Oho zengin, o kadar uyardık seni telefonu bırak diye, dinlemedin bizi.
Benim de kaslı olmam lazım. Bu sıskalıktan kurtulmam lazım.
Zengin dur dur, ne yapıyorsun sen, kaldıramazsın onu.
Niye kaldıramayacakmışım? Hı hı, kalksana be oğlum.
Zengin iyi misin, yardım lazım mı?
Hı, yok yok, ne yardımı, ben kaldırırım.
Kerem komiser bu altında kalmış, sen şunu bir el at.
Ulan zengin, ulan zengin, dur dur gücünü harcama, geliyorum geliyorum. Bekle alacağım, bekle. Ulan bunu mu kaldıramıyorsun zengin sen de var ya, Allah Allah. Oho zengin, sen bu ağırlığı kaldıramıyorsan var ya bitmişsin oğlum.
Ulan zengin senin neyine bench press yapmak, sen git telefonla oyna.
Vallahi ya ne sporu, spor falan yapmıyorum artık. Ben gidiyorum, yeter bugünlük bu kadar spor, Allah Allah ya.
Şşt, hastaneye falan götürelim mi, iyi misin?
Abartmayın ya, bir şeyim yok, iyiyim ben, alt tarafı kaldıramadım. Zengin nasıl kaldıramıyorsun ya, şöyle tutacaksın alt tarafı, alacaksın adamı, işte böyle tutup kaldıracaksın. Kerem komiser dur dur, düşüreceksin, dur.
<laughs> Bırakma Kerem komiser, bırakma, öyle götür, bırakma.
Ulan Kerem şuradan bir inersen ben sana göstereceğim, bırak beni, bırak diyorum sana, bırak. Oho ağlama be zengin, ağlama, başımın üstünde yerim var, ne güzel gidiyoruz işte.
Ya zengin spor yapmış olsaydı sen kaldırırdın Kerem'i.
Ana Ahmet şunlara bak lan. Şşt, hayırdır lan, ne bu hareketler? Siz kimin mahallesinde şekil yapıyorsunuz oğlum?
Vay vay vay, sen serserilere bak Kerem komiser, beni bir aşağı indir indir.
Bize mi dedin lan serseri diye?
Ha size dedim, beğenemediniz mi? Gelin bakalım buraya gelin. Ha ha ulan ben karateciyim bak, sakın yaklaşmayın bana ha.
Ne yapıyor lan bu değişik, ne bu hareketler oğlum?
Kerem komiser galiba sıkıntı çıkacak bunlarla.
Hop zengin geri gel geri gel, döverler seni bunlar. Yanlış kişiye bulaştınız koçum. Ha ha Kia.
Ulan bak senin kafanı kırarım, bana tip tip hareket yapma.
Ha bunlar beni tanımıyor tanımıyor.
Ulan bir çekil sen de şuradan, senin kafanı kırarım ha.
Aa karnım. Aa.
Zengin, zengin iyi misiniz? Ulan arkadaşıma ne yaptınız? Ben size şimdi gösteririm. Hadi Kerem komiser başlayalım.
Ulan artistlere bak, gelin lan gelin bakalım.
Gel lan buraya, al sana.
Oh, burnuma tekme yedim.
Ulan ben size gösteririm şimdi, bıçak alıp artist oldunuz ha.
Ben sizin gibi serserileri çok dövdüm lan. Siz kimsiniz de bana artistlik yapıyorsunuz?
Ah abi şaka yaptık, dur.
Ee ne oldu, bu kadar mıydı? Oğlum kalksanıza ya, birazdan dövüşelim. Oho, ben de eğlence sanmıştım.
Şşt zengin. Zengin iyi misin? Oğlum sana diyorum kalksana ya. Kalk hadi kalk, bak geçti, dövdük adamları, kalk hadi kalk. Şşt oğlum kime diyorum kalksana. Kerem komiser dövdün mü adamları, dövdün mü? Aha dövdün dövdün, hepsi yerde bak.
Aynen zengin öyle bir dövdü ki adamlar ayağa kalkamıyor.
Aa, keşke bunlara bulaşmayaydık keşke.
Vay be, ben mi dövdüm gerçekten? Ben uyarmıştım onları zaten. Hak etti bunlar.
Aa şuradakiler bizimkiler değil mi? Ne yapıyorlar orada?
Beyler bunlar Miray, Barbie ve Aslı polis değil mi?
Evet evet onlar, gelin hadi.
Zengin ne oluyor orada, ne yapıyorsunuz?
Yok yok bir şey yok aşkım. üç beş tane serseri. Yani sataştılar, ben de dövmek zorunda kaldım.
Fakir aşkım boyun uzamış da uzamış bu kadar kocaman olmuşsun. Kerem doğru mu bu, zengin mi dövdü onları?
Aha zengin dövdü zengin.
Zengin aşkım senin kolunu kaldıracak halin yok, nasıl dövdün adamları? Şuna bak, adamları haşat etmişsin resmen.
Zengin adamları öyle bir dövdü ki artık kontrolsüzlük güçten kendisi yerdeydi.
Ya beyler utandırıyorsunuz beni ya, anlatmaya gerek yok. Neyse hadi okula gidelim, çocukları alalım okuldan.
Fakir aşkım gerçekten zengin mi dövdü bu adamları?
Yok be, ne dövmesi, adamın teki bunu bir tane vurdu bayıldı kavga boyunca, biz de öldük Kerem'le beraber.
Benim bir ara gözüm karardı. Bir ona vurdum bir ona vurdum. Kerem koçum bu işler kaslı olmaz, cesaretli olur.
Çocuklar dikkat! Bugün dersimiz fen bilgisi. Deney yapacak.
Ne deney mi yapacağız?
Yaşasın, bu ders eğlenceli geçecek.
Öğretmenim deneyi Arda'nın üzerinde yapabiliriz.
Bu elimde gördüğünüz şeylerle yapacağız deneyi. Arda ile ilgisi yok maalesef.
Arda ile yapmayalım zaten. Arda ile çıkışta sinemaya gideceğiz.
Of of kurtulamadım şu çarşambadan ya.
Bebek asker yavrucak, sen kas mı yaptın?
Evet hocam, biraz yapmış olabilirim. Öğretmenim Arda'nın da boyu uzamış, kocaman olmuş.
Ya bizde genetik, babam da uzun benim.
Benim babam da sıska, ben de o yüzden sıskayım.
Sessizlik, umurumda değil sizin genetikleriniz. Deney başlıyor. Herkes pür dikkat beni izlesin. Evet, gördüğünüz gibi iksirleri döküyoruz.
Öğretmenim dikkat edin, patlamayın ya. Ay biz uzak duralım Arda'cığım, bu Baldi'nin ne yapacağı belli olmaz.
İşte böyle döküyoruz, elimizi korkak alıştırmıyoruz. Oh imdat.
Öğretmenim kapkara oldunuz.
<laughs> Baldi'ye bak, çok komik. Öğretmenim yanlış bir şey yaptınız galiba.
Hayır, ben yanlış bir şey yapmam, ben bilim adamıyım.
<laughs> Şuna bak kapkara oldu.
Gülmeyin ulan gülmeyin.
<laughs> Öğretmenim çok komik oldunuz.
E, gülmeyin diyorum gülmeyin.
<laughs> Öğretmenim ne yaptıysanız söyleyin, biz yapmayalım.
Öğretmenim bu alay edenlere bir şey yapmayacak mısınız?
Alay etmeyin benimle, çıkın tahtaya alaycı tayfa. Yürü lan geç tahtaya geç. Yürü geçin, tek ayak üstünde bekleyeceksiniz yürü.
Of ya of güldük de yine ceza yedik ya Allah Allah ya.
Of of bütün ders boyunca tek ayak üstünde mi bekleyeceğiz ya?
Kanka yapacak bir şey yok, mecbur bekleyeceğiz mecbur. Öğretmenim Arda keşke tahtaya çıkmasaydı.
Niye gülüyorsunuz bana niye? Sadece size bir şeyler öğretmek istemiştim.
Ama öğretmenim çok komikti o yüzden güldük.
Evet ya gülmek yasak mı?
Yasak, bir şartla yerlerinize geçersiniz. Üç kere üçün kaç olduğunu bilirseniz yerinize geçersiniz.
Üç kere üç mü? Kaçtı ya kaçtı.
Arkadaşlar üç kere üç kaç yorumlarda yazın siz de.
Biliyorum dokuz mu öğretmenim?
Evet doğru.
Öğretmenim bence yerlerine geçmesinler.
Bence de cezalarını çeksinler.
Ya hayır ya size ne oluyor?
Evet Arda yerine geçsin.
Bak Godzilla beni oraya getirtme koçum.
Gel sen ne olur lan sus burik küçücük bir şeysin.
Ulan senin var ya şimdi lan beni delirttiniz delirttiniz lan beni. Gel lan buraya dinozor gel buraya.
Godzilla dikkat et.
Aa elim.
He, bana vurdu kendi canı yandı salağın.
Rüzgar iyi misin kanka?
Arda koş koş yardım et bana. Arda dur. Elini kana bulama. Ulan sizi var ya çok kötü yaparız çok kötü.
Oo, öğretmenim yardım edin, dayak yiyoruz dayak. Godzilla kaç kanka, canını kurtar kaç.
Yürüyün lan yürüyün, bir daha sizi burada görmeyeceğiz yürüyün.
Fen ve teknoloji dersimi mahvettiniz. Yazık size yazık.
Öğretmenim yerime geçebilir miyim artık?
Gelin gelin çocuklar birazdan okuldan çıkar, çocukları alalım. Godzilla koş kanka koş.
Arda ile bebek asker bizi dövdü.
Hop hop dikkat edin. Aa! Kaç kanka adamı ezdi kaç. Hop hop ulan yavaş olsanıza be Allah Allah zengin iyi misin?
Zengin kalk hadi kalk, bir şeyin var mı kalk.
Of koca yaratıklar üzerimden geçti, ne bir şeyin var mı ya Allah Allah.
Çocuklar okuldan çıkıyorlar herhalde, bunlar bizimkilerin sınıfındaydılar.
Hadi arkadaşlar ders bitti gidelim ya gelin. Arda sen dur gitme bir şey konuşacağım.
Ha, buyur çarşamba ne konuşacaksın?
Arda ben sana aşık oldum.
Ne bana mı? Yok ya.
Evet Arda sana.
Deme öyle çarşamba ya deme.
Şimdi bir cevap beklemiyorum senden düşün ama sonra bana cevap ver olur mu?
Created with free version for non-commercial use.
Tamam tamam veririm çarşamba. Ben gidiyorum şimdi hadi görüşürüz.
Görüşürüz benim yakışıklım.
Çocuklar çocuklar Arda nerede? O çıkmadı mı?
Mühendislerle konuşuyorlar sınıfta bilebileceğim yani.
Evet çarşambayla konuşuyorlar.
Ardacığım bekle bekle eve beraber gidelim bekle.
Aa babalarımız gelmiş. Sonra gideriz çarşamba sonra gideriz. Arda neredesin oğlum sen?
Ardacığım aşkım görüşürüz ben gidiyorum. Ne aşkım mı dedi o Arda?
Ne aşkım ya ne Aşkımı. Utanma oğlum utanma.
Vay be Arda'ya bak sen.
Hayır yani bir şey yok. Babacım hem sen nasıl bu kadar uzun boylu oldun? Şuna bak şuna nasıl konuyu değiştiriyor.
Ama gerçekten Kerem komiser sen de bayağı kaslı olmuşsun.
Zengin abi sen de bayağı sıska olmuşsun.
Spor yaptık çocuklar, sporun faydaları işte.
Ama bayağı güzel olmuşsunuz.
Evet ya, keşke ben de o kadar kaslı olabilsem.
Arkadaşlar siz de spor yapıyor musunuz? Yorumlarda yazın tamam mı? Hangi sporu yaptığınızda yorumlarda yazın.
Ben yapmıyordum, pişman oldum, artık yapacağım.
Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın.
Ve çok güzel yorumlar atın, biz de hepinize kalp atacağız. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere, bay bay.